Hanım, şeyi öğrenmek istiyorum. Ee, siz e, tabii derneğe gelince Derneli ailenin bir kısmı derneğe geliyor. Derneli adını alıyorsunuz ama dedeleriniz Girit'ten e, buralara mı geliyorlar?
Şimdi
Mübadeleyle mi geliyorlar?
bir var.
Daha daha önceki yıllarda mı?
Ben bizim aileyi anlatırım şimdi size.
Lütfen, lütfen.
Şimdi biz Libya'da doğduk. Be, be, altı kardeş. Yedincimiz Türkiye'de doğdu. En küçüğümüz Faruk.
Hı hı.
Ee, babam daha evvel, annem de işte Cumhuriyet'in ilanından evvel gitmişler. Annem evlenmiş gitmiş.
Hı hı.
Ee, Atatürk zamanında daha rahat. Amcam gelmiş. Artık İtalyanlarla şeylerin arasında İngilizler bir, bir karışıklık oluyormuş. Hele Osmanlı oradan çekildikten sonra amcam ben gideyim Türkiye'ye yerleşeyim. Siz de gelirsiniz. Atın satın bunları. Buradaki malı mülkü dükkanları kapatın gelirsiniz. Çocuklar Türkiye'de okusun. Babam zaten Türkiye'ye istiyor ve babam e, beş dil bilen bir adam. İtalyanca, Fransızca, Arapça, Osmanlıca, Türkçe, Rumca.
Hı hı.
O bakımdan yazışmaları, bütün ticaretleri hep Fransızca yapılmış. Ee, babam da diyor ki siz gidin İzmir'e yerleşin, ben gelince şey yaparım. Ben de gelirim. Bir geliyorlar. Gelirken de biz yedi kardeşiz ya, altı kardeşiz o zaman. Ee, amcam ben büyük oğlanla iki, iki numarayı alayım. Annem olmaz diyor, ben çocuklarımı vermem diyor. En büyük abimle e, dördüncü kardeş olan Emin abimi alıyorlar zorla. Ama o zaman Osmanlı terbiyesi abiye bir şey söylenmiyor küçük kardeş. O zaman anneme diyor ki biz zaten gideceğiz. Onlar önden gitsinler, biz de arkadan gideriz.
İzmir'e geliyorlar.
İzmir'e geliyorlar. İzmir'de şey yaparlarken benim halamın kocası Osmanlı zamanında Ayvalık'ta posta müdürüymüş burada. Ve bu Ayvalık'taki şeyi bize o anlatırdı. Sakarya Camii var ya şurada.
Hı hı.
Onun civarında Türkler memurlar otururmuş.
Hı hı.
Onun haricinde şehre giremezlermiş Türkler.
Evet.
Öyle bıçkın, öyle şey bir milletmiş ki buradaki şeyler, Rumlar kaçakçı. Onun üzerine Girit'ten gelirken mübadilde e, amcamlara, babaannemlere demiş ki havası, Girit'in havası, zeytinlik, hep alışırsınız ama sıtması var, gitmeyin. Amcamda da o kalmış hani Girit zeytinlik şey. E ben ondan anlarım. AYVALIK, Girit şeyde İzmir'den sonradan geliyor buraya. Yani hemen yani Ayvalık'ı halamdan duyuyorlar.
Duyumla geliyorlar aslında değil mi bir taraftan da? Hı hı hı.
Yani iklim olarak şey yapıyor. Ee, Ayvalık'a geliş öyle oluyor. Önce kirada oturuyorlar.
Nereye yerleşiyorlar burada?
Ayvalık'ta bizim bahçeyi biliyorsunuz, pazar yerini.
O Zafer Sokağı.
Zafer Sokağı değil, aşağıdaki sokak. Hani demir kapı var.
Hı Hı. Pazarı pazar yeri diyorsun.
Kahve var. Pazar yeri.
Demir kapının.
Kah o kahve, demir kapı zaten bizden kalma. Bizim zamanımızdan kalma. Rumlardan.
Hı hı.
Orada sağda bir e, girdiniz mi böyle kapıdan?
Kahve var.
Soldaki kahve bizim bahçıvanın eviydi. Yukarıda iki odası, aşağıda bir mutfak yer Rumlardan kalma. Atı ve efendim merkebi oraya koyardı öbür o tarafa.
Hı hı. Şu andaki Perşembe pazarını anlatıyoruz.
Onun yanında, şimdi onun yanında küçük bir, biraz ilerlediniz mi? Valinin evi vardı. Bir de İbrahim valinin evi.
Valinin evi. Bu önemli bilgi.
Vali şey bir de e, Buldanlıoğlu soyadını biliyor musunuz? Abimin arkadaşı. Sebze köylü pazarı kuruluyor ya, meydanlık vardı.
Hı hı.
İşte o meydanlık bir taraf evlerin bir tarafı meydanlığa bakıyor, bir tarafı bizim bahçeye bakıyordu.
Hı.
Orada üç katlı bir evde kiracı oturmuşlar. Bizim e, bahçe ev satılırken duymuş amcam. Hemen zaten babam çocuklarım çok büyük bahçeli bir yer olsun, çocuklar sokaklarda dolaşmasın, yerlerini görelim diye tembih ediyormuş amcama. O şekilde orası. Amcam alıyor.
Peki.